Güneşli günlerden herkese merhaba. Bu çekici tarifle karşınızdayım. Instagram'dan da duyurdum tarif ister misiniz diye. Çok yoğun istek oldu. E, istenmeyecek gibi de değil. Yani şu görüntüye baksanıza, gerçekten yumuşacık, sıcacık, e, sağlıklı bir tarif gerçekten. Hemen malzemelere geçiyorum. İki tane muz, iki muzu ezerek başlıyoruz tarifimize. Güzelce ezin. Hiç pütür kalmamasına dikkat edin özellikle. İçine iki tane yumurta ilave edeceğiz. Ee, onu da beraber çırpıyoruz güzelce. Çatalla ezmek çok yeterli. Bir çırpıcı kullanmanıza çok fazla gerek yok e, bana sorarsanız. Şimdi yumurtadan sonra biraz tatlandırmak için bir şeyler koymalıyız içine. Ben bal koydum. Pekmezle de tabii ki yapılabilirdi. Eğer sıfır şeker olsun istiyorsanız, örneğin diyabetiniz varsa, hiç şeker almak istemiyorsanız bu tarifi tatlandırıcıyla, mesela stevia ile, doğal tatlandırıcı olan stevia ile yapabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Yoğurt koyduk içine. Vanilya koyduk. Vanilya ile ilgili hemen şöyle bir not iletmek istiyorum. E, vanilyanın özütü ya da vanilya aroması varsa lütfen onu koyun. Çünkü o yoğun tadı, yoğun kokusu olması lazım vanilyanın. Çok yakışıyor bu tarife. Ama bence bu tozdaki vanilya kokusu çok yetersiz kaldı bana sorarsanız. Ben diğer tariflerimde damla kullandığımda o yoğun kokuyu alıyorum ve çok seviyorum vanilya kokusunu. Ee, bir kap, yani bir su bardağı kadar un koyduk. Tam unlardan her zaman kullanıyorum biliyorsunuz tariflerde. Tam buğday unu olabilir, tam çavdar olabilir, tam yulaf olabilir. E, tam undan, yani rafine edilmemiş haliyle mümkünse bulabilirseniz, içinde lifleri, ruşeymi, özü ne kadar esmer ve ne kadar iyiyse. Tabii burada bu arada videoda bayağı parlak ve beyaz çıkmış. Tabii ben e, belki çektiğim yerle alakalı olabilir ama ben tam buğday unu koydum. Kakaosunu koyduk. Kabartma tozu koyacağız. Tarifte siz oradan okuyorsunuz nasıl olsa, ben anlatmaya devam ediyorum. Bu kek kıvamında olması için e, yumuşak, güzel, ıslak kek gibi düşünün. Öyle bir e, minik kekler olacak şimdi. Muffin de diyebilirsiniz tabii buna. O yüzden böyle sıvı, yani hafif yumuşak, şu gördüğünüz kıvamda olması lazım. Bu arada şu elimde gördüğünüz kap, ortası biraz hani bombeli olan, bunları çok tavsiye etmiyorum. Evde bunlar var ve ben bunları çok kullanmıyorum aslında. Bu tarifte minik minik ayıracağım için kekleri denemek istedim. Hatta gördünüz ve <laughs> içine düşürdüğüm sahneyi bile sizlerle <laughs> paylaşıyorum.
Vallahi çok eğleniyorum ben bunları hazırlarken evde çocuklarla. Minik gördüğünüz şu diğer soldaki kaplar çok çok daha başarılı. Biraz sonra kaptan çıkarırken göreceksiniz zaten. Ve pişirdik, fırına attık. yüz seksen derecede kolayca pişti. Bakın bu kaptan çok kolay çıkıyor. Bu şimdi çok sıcak olduğu için ben hemen çıkaramıyorum, görüyorsunuz. Çünkü burada fırından çıkar çıkmaz deniyorum. Aslında bir on on beş dakika lütfen bekletin. Ben biraz yine sabırsızca davranıp hemen çıkarmaya çalıştım. O yüzden normalde bu kadar bile sürmüyor. Şu kullandığım, bakın dumanı bile <laughs> üstünde hala. Ee, o kullandığım kalıplar, ortasında bombeli olmayanlar çok çok daha başarılı. O yüzden kullanırsanız onu tavsiye ederim. Bakın içindeki minik damla çikolatalarımız, bitter çikolatalarımız eridi. Yumuşacık, sıcacık. İçinde sadece muz var. Hiç yağ yok. Ee, yağsız. Tam buğday unuyla. Hatta onun yerine Hindistan cevizi unu kullanırsanız unsuz bile diyebilirsiniz bu tarife. E, az önceki kalıp <laughs> deneyimim işte bu. Bunu paylaşmıştım Instagram'da. Ya tadı her türlü çok güzeldi ama şu kalıptan çıkmadı. Bence onu denemeyin. Diğer miniklere koyun. Ya da büyük borcamda da tabii ki olur. Dilim dilim kesebilirsiniz. Ee, ama mutlaka deneyin. Bunu elmayla da yapabilirsiniz. Ama bence muz, kakao tadı birbirine çok yakışıyor. O yüzden bu hafif, sağlıklı, lezzetli tarifi e, minik kaçamaklar yapmak istediğinizde kahvenin, çayın yanına yapabilirsiniz, tüketebilirsiniz. Çocuklarla beraber yiyebilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Umarım siz de beğenirsiniz.